Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan hepinize merhabalar. Paylaşımlarımıza başlamadan önce abone olmayı, olumlu ve olumsuz eleştirilerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı ihmal etmeyin. Borsa ve yatırım yolculuğunda hepinize bol şanslar diliyorum. Şimdi videomuza geçelim.
Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan hepinize merhabalar. on dört Nisan tarihi itibariyle Borsa İstanbul'da kapanış gerçekleşti ve on Nisan pazartesi günü haftaya ivmeli bir şekilde yükselişle başlayan borsamızda yükseliş trendi oldukça güzel devam etti. on üç Nisan tarihinden itibaren yavaş yavaş yataya bağlayan borsamız on dört Nisan günü, yani bugün Cuma günü satışlarına hız verdi ve haftayı da beş bin doksan iki puanla kapattı. Gördüğünüz gibi pazartesi günü yapmış olduğu zirve fiyatı Cuma kapanışta tekrar geri döndü. on Nisan pazartesi günü gün sonu itibariyle beş bin doksan iki puandan günü kapatan borsamız haftaya yükseliş trendine devam etmesine rağmen Cuma günü gelen satışlarda tekrardan pazartesi kapanış noktasına, yani beş bin doksan iki puana gelerek haftayı kapattı. Haftalık bazda baktığımız zaman haftayı yüzde üç virgül kırk ikilik bir artışla kapattı borsamız. Bu aylık anlamda negatif getirisini sıfır virgül elli altıya kadar geri çekmiş oldu. Haftalık bazda üç virgül kırk ikilik pozitif kapatması. Yılbaşından bugüne, yani bir Ocak'tan bugüne kadar borsaya yatırım yapan bir yatırımcının ise, e, portföyü şu anda eksi yedi virgül elli altı dolaylarında. E, BIST yüz endeksi haftayı üç virgül kırk iki ile kapattı diyoruz, ancak hisse bazında getiri durumları çok çok daha farklı. İşte bugün haftanın en yüksek getiri oranlarına sahip hisselerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yatırım tavsiyesi değil, sadece bunlar verilerdir. BIST yüz endeksinde Yıldız Pazar'da, ana pazarda ve alt pazarda haftanın en yüksek getiri sağlayan hisselerini paylaşmaya başlıyoruz. Evet değerli yatırımcılar, on dört Nisan kapanışı itibariyle Borsa İstanbul'da haftalık bazda BIST yüz endeksinde en yüksek getiriyi sağlayan şirket ve hisseleri şu an sizlerle paylaşmak istiyorum. E, listenin en başında GESAN var. Enerji sektöründe faaliyet gösteren GESAN haftalık yüzde yirmi yedilik bir getiri sağlamış yatırımcısına. Bunda tabii ki, e, sektörünün ve kendi ivmesinin katkısı olduğu gibi halka arz olan Europower Enerji'nin de son derece önemli bir katkısı olduğu düşünülüyor. İkinci sırada Koza Anadolu var. O da, e, bu haftanın BIST yüz endeksinde en yüksek getiriyi sağlamış ikinci hissesi, yüzde on dokuzluk performansa sahip. Üçüncü sırada Zoren var. Yine enerji sektöründe bir şirket, yüzde on beşlik bir getiri var on dört Nisan günü kapanışı itibariyle.
Listenin dördüncü sırasında bir gayrimenkul yatırım ortaklığı İş Gayrimenkul var. Bu haftayı yüzde on beş nokta on dokuzluk getiriyle kapatmış. Hemen altında beyaz eşya sektörünün en önemli firmalarından Vesbe yüzde on beşlik getiriyle, e, zirveyi takip eden hisselerden bir tanesi. BIST yüz endeksinde altıncı sırada on dört Nisan günü kapanış itibariyle en yüksek getiri Karsan'a ait yüzde on dört virgül kırk altılık bir getiri sağlamış Karsan. Hemen altında, e, Konya var. Bir çimento şirketi bildiğiniz gibi yüzde on üç virgül dokuzluk bir getiriyle yedinci sırada BIST yüzün bu hafta itibariyle en yüksek getiri potansiyeline, ivmesine sahip hisselerden bir tanesi. Yine bir gayrimenkul Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde on nokta seksen bir ile yatırımcısına önemli bir getiri katmış durumda bu hafta. Hemen altında perakende sektörünün, e, firması olan Şok Marketler geliyor. yüzde dokuz nokta seksen ikilik bir getiriyle. Bir altında Mavi Tekstil ve perakende de işlem gören, e, hisse dokuz nokta elli ile yatırımcısına en çok kazandıran şirketler arasında BIST yüz endeksine kendine yer bulmuş durumda. Evet, Borusan Holding de bu haftanın BIST yüz endeksinin kazandıran şirketlerinden olmuş yüzde dokuz virgül otuz altı ile ve yine bir enerji hissesi Odaş Elektrik yüzde dokuz nokta yirmi dokuz ile on dört Nisan kapanışı itibariyle haftalık bazda yatırımcısına BIST yüze göre getiri kazandırmış gözüküyor. Evet, BIST yüzdeki en yüksek getiri sağlayan şirketlerin sektörüne baktığımızda enerjileri görüyoruz, madencilik görüyoruz, çimentoyu görüyoruz, beyaz eşya, metal eşyayı görüyoruz, e, perakende ve holdingi görüyoruz değerli yatırımcılar bu hafta itibariyle. Evet değerli yatırımcılar, hemen Yıldız Pazar'a devam etmek istiyorum. Yıldız Pazar'da haftayı yüzde otuz birlik getiriyle Borusan, e, zirvede yer alıyor gözüküyor. İkinci sırada bir BIST yüz endeksi, e, hissesi yine GESAN'ı görüyoruz. E, üçüncü sırada Aztek teknoloji firması yüzde yirmi altı nokta dokuzla haftanın en yüksek getirisini yapmış gözüküyor. Koza Anadolu Madencilik'ten bahsetmiştik yüzde on dokuzla. E, Elit yine bir gıda sektöründeki firma yüzde on altı nokta dokuzla bu hafta Yıldız Pazar'da en yüksek getiri oranlarına sahip şirketlerden biri. Yine az önce bahsetmiş olduğumuz Zoren BIST yüz endeksinde Yıldız Pazar'da da yüzde on beş virgül dört ile getirisini sağlamış gözüküyor. Yeotek yüzde on beş nokta otuzla yenilenebilir enerji alanında önemli şirketlerden, firmalardan bir tanesi. Yine İş Yatırım Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı paylaşmıştık BIST yüz endeksinde. Vesbe yine BIST yüz endeksindeki önemli firmalardan da paylaşmıştık. AGESA sigorta sektöründe faaliyet gösteren bir firma yüzde on beş ile E, bu haftanın getiri sağlayan en önemli yıldız pazar hisselerinden bir tanesi ve yine BIST yüzdeki Karsan'da yıldız pazarda kendine yer bulmuş gözüküyor. Evet, ana pazar hisselerinde getiri oranları zirvede yer alan e, hisse ve şirketlerde biraz daha yüksek gözüküyor. Sanel yüzde elli bir ile haftalık getirisi en yüksek şirket olarak kendini göstermiş. İnşaat e, sektöründe faaliyet gösteren Sanel yüzde elli bir getiri sağlamış on dört Nisan kapanış haftası itibariyle. İkinci sırada yine Burca var. Çelik üzerine üretim yapan bir firma yüzde kırk dörtlük bir getiri sağlamış bu hafta itibariyle. İmas Makina yine metal eşya sektöründe faaliyet gösteren önemli firmalardan yüzde otuz üç virgül dörtlük bir getirisi var. Ayces e, lokanta ve turizm sektöründe yüzde yirmi yedi virgül ikilik bir getiri var. Edip firması inşaat sektöründe faaliyet gösteren firma yüzde yirmi beş nokta dokuzla bu hafta önemli bir getiri katmış gözüküyor. Garanti Yatırım Ortaklığı yüzde yirmi üç ile haftayı kapatmış. O da yatırımcısına önemli bir katkı sağlamış gözüküyor. Akın Tekstil, Atex olarak bilinen Akın Tekstil yüzde on dokuz nokta altılık getirisiyle bu hafta yatırımcısına önemli bir getiri sağlayabilmiş. Yine bir başka çelik firması Burva on dokuz buçukla ana pazarda yatırımcısına önemli bir katkı sağlamış. Ak Enerji yüzde on dokuz nokta on bir ile enerji sektöründe bu hafta ana pazar hisseleri arasında yüzde on dokuzla önemli bir getiri sağlamış gözüküyor. Evet, Soktas Tekstil on sekiz nokta beşlik bir getiriyle yatırımcısına yine bu haftanın en önemli getiri sağlayan hisselerinden bir tanesi. Son Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yine yüzde on sekiz nokta dört ile ve Datagate Bilgisayar teknoloji alanında yüzde on sekiz nokta dört ile ana pazar hisseleri arasında en önemli getiriyi bu hafta itibariyle sağlamış gözüküyor. Hemen isterseniz alt pazara geçelim değerli yatırımcılar. Evet, son olarak alt pazar hisseleriyle e, yayını kapatmak istiyorum. Marka Holding BIST alt pazarda faaliyet gösteren firmalar arasında bu haftayı yüzde altmış iki buçukla en yüksek getiriyle kapatmış gözüküyor. Aylıkta da e, bugüne kadar yüzde yüz doksan yedilik muazzam bir getirisi var. Markanın e, hissenin bu haftada yükselişi devam etti. Marka Holding'de biliyorsunuz, takip ediyorsunuzdur gelişmeleri. Evet, ikinci sırada yine bir holding var. Ufuk Holding bu haftayı yüzde on beşlik getiriyle kapatmış.
Üçüncü sırada Ruhia Girişim Sermayesi yüzde on dört nokta dört ile, bir Finansal Yatırım Ortaklığı Garfa yüzde on üç ile, Atlas Yatırım Ortaklığı yüzde on iki nokta dokuz ile, Metro Yatırım Ortaklığı on nokta sekiz ile, İşkur yüzde yedi ile, Viking bir kağıt firması yüzde yedi nokta üç ile, evet, Türkiye İş Bankası A grubu altı nokta kırk altı ile, Prizma Kağıt yüzde beş ile, Ata Gayrimenkul yüzde beş nokta dört ve yine Avtur e, lokanta ve turizm sektörünü yüzde dört nokta altı ile haftayı kapatmış gözüküyor değerli yatırımcılar. Evet değerli yatırımcılar, BIST yüz endeksinde haftayı üç nokta kırk ikilik yükselişte kapattık. Karşılığında da size hem BIST yüzde, Yıldız Pazar'da, ana pazarda ve alt pazarda haftayı en yüksek getiri oranlarıyla kapatan şirketleri göstermeye çalıştım. Demek ki doğru hisselerde bulunduğumuz takdirde haftayı, ayı endeksin üzerinde getiriyle kapatmamız mümkün olabiliyor. Gördüğünüz gibi size bu hafta itibariyle endeks üstü getiri sağlayan hisseleri ekrana taşımaya çalıştım. Bunlar yatırım tavsiyesi değil, haftalık verilerdir. E, Borsa İstanbul'da alakalı endeks yorumumu hafta sonu sizlerle paylaşmayı planlıyorum. Burada paylaşılan fikir, görüş, yorum ve önerilerin hiçbir yatırım tavsiyesi içermez. Değerli yatırımcılar, beni izlemiş olduğunuz için sizlere teşekkür ederim.
Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan bugünlük bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bizleri hem YouTube'dan hem de Twitter'dan takip edebilirsiniz. Borsa yatırım yolculuğunuzda hepinize bol kazançlar diliyorum. Tekrardan görüşmek ümidiyle.